Cemre, yukarıda Feride Hanım'la ne konuştunuz?
Defne ile ettiğimiz kavgayı sordu.
Bizim yanımızda niye sormadı ki?
Bilmiyorum, sormadı işte.
Kızlar geliyorum.
Ya siz beni bırakın da Meral'e anlatın. Ona çiçekleri alan Can mıymış gerçekten?
Songül'e Güney yakalamışlar. Çok romantik değil mi ya?
Krema ne arasın burada kızım?
Ya peki Neriman Hanım'dan istesek o almaz mı?
Aa, olur olur tabii hemen olur. Ayol Neriman Hanım en temel ihtiyaçlarımıza bile söyleniyor. Krema mı alacak? Bak mutfakta bir dolap var. Aç onu. Ne gerekiyorsa al kullan. Değil mi canım? Hadi kızım. Hadi canım.
Ne oldu Lale?
Ya pasta yapacağım ama biraz malzeme sıkıntısı var.
Canın tatlı mı çekti? İstiyorsan Edoş'ta bisküvi falan vardır.
Yok, kendim için değil. Ben yarın cezaevine babamı görmeye gideceğim. O benim pastalarımı çok sever. Ona götürmek için.
Anladım. Ya istiyorsan ben sana yardım edeyim. Ne gerekiyor?
Pandispanyası için yumurta lazım, süt lazım.
Panispanya ne lan?
Pastanın keki.
Kızım öyle desene. Gel bakalım mutfağa.
Şu kadar benzemiyoruz ya. Allah kahretsin. Hayır ya. Ben babama benziyorum. Bu pislik Cemre yalan söylüyor. Benim kafamı karıştırmaya çalışıyor. Pislik Cemre. Yalancı pislik. Onlar benim öz annemle babam. Yalan söylüyor pislik. Yalancı.
Hiç mi merak etmiyorsun babanın ne yazdığını?
Kader! Bir şeyler yap, böcek var, bir şeyler yap! Kader bir şey yap, çabuk ol! Ya hadi Kader hadi! Aa, çok kötü korkuyorum, bir şeyler yap! Kader hadi hadi hadi! Hadi bir şeyler yap!
Tamam, sakin ol. Ah, bak attım gitti, başka da yok, merak etme.
Kimsin ki sen ya? Sen benim neyimsin?
Ben senin annenim.
Anne, saçma oldum, özür dilerim.
Tamam. Tamam, özrün kabul edildi. Ama cezan hala geçerli, haberin olsun.
Ama kızlarla gezecektik biz.
Ay bunu Cemre'yi suya atmadan önce düşünecektin. Ya bana bak. Bana bir konuda söz vermeni istiyorum. Bir daha Cemre ile dalaşmayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Söz ver bana.
Söz. Anne, Serkan'la biz neden Amasya'da doğduk?
Kızım ya kaç kere anlattım. İşte babanın Amasya'da bir iş gezisi vardı. Benim de karnım burnum da doğurdum doğuracağım ama inat ettim. Ben de geleceğim diye tutturdum.
Sana gezme olsun zaten.
Ya değil mi? <laughs> İşte siz de bu gezmelere dayanamadınız. Sancılarım tuttu. İstanbul'da uzak. Zamanımız yoktu gelmeye. Böylece Amasya'da doğdunuz işte.
Keşke o anların da fotoğrafları olsaymış. Hastanede hiç fotoğraf çekilmedin mi? Ya ilk aylardaki bebeklik halim yok hiç.
Ya çekildik. Tabii ki çekildik de. İşte onlar da o kutunun içindeydi. Nakliye sırasında hep beraber kayboldular.
Peki hamilelik hallerin? Onlar nerede?
Ya işte onlar da aynı albümdeydi. Hep beraber kutunun içinde kayboldu. Sen niye bunu sorup duruyorsun?
Hiç. Merak ettim. Yani insan geçmişini merak edemez mi?
Eder tabii. Tamam işte ben de sana anlatıyorum. Ne yapalım biliyor musun? Ben gidip dondurma getireyim, yatakta dondurma yiyip kız kıza dedikodu yapalım. Ha? Ne dersin?
Olur.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.